Bu video, kendini göstermeden var olanlara, sessizliğinde derinlik, sadeliğinde güç taşıyanlara sesleniyor. Mina ismini duyduğunda ne hissediyorsun? Belki nazik bir rüzgar, belki içe çekilen bir nefes, belki gözle görülmeyen ama yürekte hissedilen bir zarafet. Çünkü Mina sadece kısa bir isim değil, incelikle örülmüş bir varlık hali, içten dışa doğru yayılan bir güç. Bugün birlikte Mina ismini incelerken, onun yalnızca güzel tınısına değil, taşıdığı sembollere, ruhsal izlere ve kültürel yansımalarına birlikte dokunacağız. Hazırsan, şimdi birlikte zarif ama derin bir yolculuğa çıkalım. Mina isminin çok katmanlı bir etimolojisi vardır. Birden fazla kültürde farklı ama zarif anlamlar taşır. Farsça kökenli, cennet kuşu, gök mavisi veya cam süsleme sanatı Arapça etkisiyle, sevgiyle karışık bir eğilim, hassas yöneliş. Türkçedeki halk kullanımı, naiflik, zarafet ve kadınsı yumuşaklık taşıyan bir isim. Ayrıca Mina, İslam coğrafyasında Kabe yakınlarında yer alan, hac sırasında önemli bir durak olan kutsal bir mekandır. Bu da isme ruhsal bir bağ ve kutsiyet katar. Mina ismini taşıyan kişilerde şu duygusal ve ruhsal eğilimler sık görülür. Yumuşak ama kararlı bir kişilik, hassas ama kolay yıkılmayan bir ruh, derin duygularını dışa vurmakta seçici, estetik algısı ve iç dünyası gelişmiş, sessizliğinde anlam taşıyan bir enerji. Bir Mina çok şey söylemez ama söyledikleri hep yerindedir. Onun sessizliği duygunun derinliğinden gelir, güçsüzlükten değil. Mina, birçok kültürde zarifliğin, ruhsal güzelliğin ve içsel gücün birleşimidir. Fars minyatürlerinde ve seramik sanatında mina işi olarak geçen cam süslemeleri, kırılgan ama estetik olarak kusursuz işçiliği temsil eder. Bu yönüyle bir mina, dışarıdan bakıldığında sade ama yaklaştığında detaylarla dolu, derinlikli bir varlık gibidir. Ayrıca Kabe çevresindeki Mina bölgesi kurban, teslimiyet ve sınanma sembolizmiyle özdeşleşmiştir. Bu yönüyle Mina ismi ruhsal bağlılık ve içsel arınma çağrışımı taşır.
Hac ibadetinin önemli duraklarından biri olan Mina, Hazreti İbrahim'in kurban emrini aldığı ve sınandığı yer olarak bilinir. Orada kurban kesmek Allah'a teslimiyetin sembolüdür. Bu bağlamda Mina sadece fiziksel bir yer değil, kalbin arınma noktası, nefsin teslim olduğu manevi bir alan anlamına da gelir. Bu isim taşıyana bir nevi içsel teslimiyet, sabır ve sessiz güce bağlılık yükler. Mina ismi sadece yumuşak bir ses değil, içsel zarafet, duru güzellik ve derin teslimiyetin çağrısıdır. Bu ismi taşıyan biri gösterişle değil, varlığıyla hatırlanır. Hassasiyet onun zayıflığı değil, dünyaya dokunuş biçimidir. Yorumlara şunu yazabilirsin: Benim içimdeki Mina hangi duygularla sessizce konuşuyor? Sizin içsel yolculuğunuzda Mina isminin taşıdığı inceliği, teslimiyeti ve zarafeti birlikte keşfetmek için bir sonraki anlam arayışında yeniden buluşalım. Yeni içeriklerimiz için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.